Burdur'un Yeşilova ilçesindeki Salda Gölü'ne giren 13 yaşındaki kız çocuğu boğuldu. Denizli'den ailesiyle Salda Gölü Tabiat Parkı'na gelen İlayda Nur Kılıç, kardeşiyle girişin yasak olduğu yerden göle girdi. Kıyıdan uzaklaşan Kılıç bir süre sonra gözden kayboldu. Çevredekilerin ihbarıyla göl kenarına 112 acil servis, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Bir süre gölde botla aranan Kılıç, bulunamayınca bölgeye Antalya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı sualtı polis arama kurtarma ekibi sevk edildi. Dalgıç polisler tarafından bulunan çocuk, sağlık ekiplerince Yeşilova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yaşamını yitiren Kılıç'ın cenazesi adli tıptan yakınları tarafından teslim alındı. Antalya Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemleri tamamlanan kız çocuğunun cenazesini teslim alan baba Erol ve anne Ayşegül Kılıç üzüntü yaşadı. Baba Kılıç, gazetecilere Kurban Bayramı dolayısıyla eşi ve 3 çocuğuyla günübirlik Salda Gölü'ne geziye gittiklerini söyledi.
Halk plajının olduğu yerde girdik kardeşim. Yasak olan bir yer değil. Yasak olan hiçbir yer yoktu. Yasak değildi. Bir tane yasak diyen olmadı. Olmadı bir tane yasak diyen. Hiçbir önlem yok kardeşim. Sadece önlem kapıda. Kapıda para almak için sadece. 40 TL para alıyorlar sadece kapıda önlem. Bir tane kurtarıcı yok. Bir tane Bodrum'dan gelen bir tane dalgıç yoktu. Ta Antalya'dan geldi dalgıçlar. Geç kalındı. 10 metre ilerideydi ya bulunduğu yer. 10 metre ilerideydi. 10 metre yerden kimse çıkaramadı. Kimse yoktu. Yoktu kimse. Günübirlik gittik biz bayram tatili için. Bilsek gider miyiz? Yasak olsa gider miyiz? O kadar insanı neden koydunuz oraya?